Selamlar gençler. Evet, önümüzde bir Type Null var. Evet, nasıl var ama? Yani bilmiyorum ki. Yani dokuzuncu falan defada geldi bu seferde. Abi gençler bir şey merak ediyorum ben. Aşağıda da full spam yapmışım. <laughs> Sonra beyaları devam efendim. Geldi be. Geldi be ya. Sonunda be ya. Geldi be ya. Her neyse. Gençler şaka maka dokuz defa falan bekledim en az ama. Saat kaç bu bakayım, saat kaç? Saat altıyı sekiz geçiyor. Ben saat ikiden beri uğraşıyorum. ikiden beri bu arkadaş için uğraşıyorum ama. ikiden beri bu arkadaş için uğraşıyorum ben. Yaptığım şey bu yani. Evet şöyle. Check spams. Legendary. on dokuz kalmış. on beş dakika sonra gel. Bakıyorum gene gelmiş. Gene bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. İşte bir de dördünde falan videodaydım ben. En sonunda vazgeçtim. Çıkınca video açtım yani artık. Bugün çok şey konuşacağız. Öncelikle gençler, e, şu an oynadığımız dünya yeniden bir server'a aktarılacak gibi gözüküyor. Pixelmon Türkiye bunun için teşekkür ediyoruz. Pixelmon Türkiye sayesinde bu sunucu tekrar açılacak gibi gözüküyor. Bunu tekrar bu sunucu olarak açılacak gibi gözüküyor. Ayrıca de Pixelmon Türkiye sunucusunda oynamaya başlayacağız. Orada video çekmeye başlayacağız. Ee, Skyblock tarzı Sky Faction geliyor bir de oraya. Onunla deneyeceğim. Ee, Okan'la beraber orada isterse deneyeceğim. Onun dışında işte bakacağız gençler. Bakacağız. Güzel olacak diye düşünüyorum. Hissediyorum. Umuyorum. E, Pixelmon Hard diye bir mod da gelecek. E, Pixelmon Türkiye'ye. O geldiği zaman da orada Pixelmon videoları çekmeye başlayacağım. Umarım ki çok güzel olacak o da. Dediğim gibi Pixelmon Türkiye ile, ile anlaştık. Pixelmon Türkiye sunucusu sunucuları sayesinde bu server, bu dünyayı da tekrar bir server'a aktaracağız. Ve yani bu sayede Okan yine benimle beraber oynayabilecek. Rainback aynı şekilde. Ve diğerleri. Evet, güzel oldu. Gerçekten çok teşekkür ederiz Pixelmon Türkiye'de. Onun I P'si zaten aç-, altta yazıyordur. Evet, e, Type Null ne yapıyorsun? Silvally yapacağım seni inşallah, değil mi? Bir zaten şey yapmışız. Ee, benim de çok şey dolmuş ya envanter. Ha bu arada gençler böyle bir şey varmış, bir dakika. Thunderstone'dan eşyalar varmış gençler. Ben niye bunu bilmiyorum? <laughs> Şaka maka ben bunu niye bilmiyorum? Ben bunu neden hiç görmedim? Hiç bakmadım abi ben bunlara. Yani böyle bir şey vardan haberim yoktu. Başka ne var mesela? Mesela bunlar da var. Ben bunları niye bilmiyordum?
Kendimi kınıyorum. Harbi kendimi kınıyorum şu an. Orada elektrik elektrik gitmesin de. <laughs> Yağmur yağıyor ya ondan. Bizim gerçek dünyada da yağacak gibi duruyor. Ee, weather clear yapalım. Merhaba Type Null. Artık alın. Artık alın. Burada Ditto'ya da bakacağız. Ditto'yu merak ediyorsunuz. Ne çıktı neye gitti. Ona bakacağım. Yumurtasını gördüm ama yumurtayı almadım. Ee, efendim şimdi. Ee, Machop merhaba. At Machop kafasına da. Bu arada Type Null'da eğer e, multi atak yoksa çok üzüleceğim. Çünkü Type Null'daki asıl benim istediğim şey Type Null'daki multi atak saldırısı. E, o yoksa gerçekten çok üzüleceğim. Back. Hocam bu döndüremiyoruz ekranı bu arada. Niye? Broke free abi. Ha bir de gençler dün de video çekmeye çalıştım. Dün de bir Pixelmon videosu çekmeye çalıştım. O Pixelmon videosunda gittim ben bunu öldürdüm. Type Null'u öldürdüm. Diğer videolarda gençler ne yapmamı istediğini yazabilirsiniz. Tabii ki Lucario e, Mega hariç e, onu yapmamız lazım zaten. E, Rüzgar yüzyıllardır istiyor. E, gerçi Rüzgar'ın istekleri bitmiyor. Bir şey yapıyoruz. O ötekini istiyor ama yapacak da bir şey yok gibi gözüküyor. Onun dışında tek, tekrardan e, diğer ikinci sezonda yaptığımız gibi görev sistemine dönebiliriz. E, görevlere görev gideriz. Onu da bir deneyebiliriz. Onları düşünüyorum yani. Çünkü yavaştan bir şeyler yapmamız gerekecektir. Çünkü bu seride de sadece her, her bölüm bir Pokemon yakalayıp e, tuhaf konuşmalar yapıp bitirmek yani pek de iyi olmuyor. İşte şey çok güzel olacak. E, Pixelmon Türkiye'de video çekmeye başladığım zaman çok güzel olacak. Neden çok güzel olacak? E, Fly'ım var orada benim. Fly var olunca benim aklıma her zaman şey geliyor. E, Fly'ım varsa eğer ki şeyde yapabilecek oluyorum. Ne yapabilecek oluyorum? E, build yapmak konusunda biraz teşvik olurum Fly özelliğim olduğu zaman ben serverlarda. E, Fly özelliği sayesinde işte güzel build'larda yaparız diye düşünüyorum. Zaten klan sistemi falan da var gençler. E, Pixelmon Türkiye'de. Eğer ki öldü. Bir dakika öldü. Küçük bir kesinti oldu orada galiba ama e, <laughs> evet. Biraz sövmüş olabilirim orada. Arkadaşı öldürdük arkadaşlar. Type Null'u öldürdük şu anda. İçinden de şu çıktı. Hah şu. Shulker Shell abi.
Two hours later.
Bu biyo bak. Bakın gençler. Saat yedi buçuk oldu. Tamam mı? Saat yedi buçuk oldu. Geldi efendim. Bu sefer ama ben bu bekleyiş sürecinde eve gittim, geldim ve aldım ki Master Ball. Neden? Yeter la. Aa. Ben de insanım. Gel.
Bıktım ya. Aa, sabahtan beri bekliyorum ya. Type Null'u bir Silvally yapalım da. Gel, senin yerine gel. Zaten canı full. Ee, <laughs> doğru, Master Ball aldık. Kaç tane Master Ball'um kaldı benim bu arada? Ona bakmayı unuttum. İki tane daha varmış, tamam. Çok da koymadı o zaman bana. Ee, efendim şimdi. Sen. İ V sen kaç? Yaz. Sen az önceki daha büyüktü oğlum bundan. Ee, yetmiş üç. Tamam, atak ve defansı iyi. Special defansı bakmayın, gerisi iyidir yani. O hariç iyi yani. Tamam. Kaç e, arkadaşlar var şu an? yüz seksen dokuz. Abi adam full olduğu zaman mı olacak Silvally be? Binebiliyor mu? Yok. Başka bir özellik yok. Hmm. Başka efsane mi geliyor mu? yedi dakika sonra da bir şey daha gelecek ha. Ee, yedi dakika sonra kim gelir? Kim bakalım? Kime bakalım? Ee, bilmiyorum ki. Gel abi. P C. P C. Hangisi Ditto'nun? Ditto yazalım. Ditto. Ee, egg. Efendim. Hatch. Exanger Flame. Dratini çıktı. Oha. altı yüz saat. Oha çüş. O kadar uğraşı altı yüz dakika mı bekleyeceğiz oğlum biz? Saniye pardon. Üf. Tamam. Oğlum yürümekten bıktım ben ya. Hiç de edemiyorum ki <laughs> sırası. Şu üçünden biri ama. Yüzde yüz yani. Bir dakika oğlum. Ben mal mıyım? Bir dakika abi, bir şey var, bir dakika. Slash Wonder Trade iki Egg. Poliwag gelmiş. Görüyorsunuz mu? Bir dakika. Taktiğe bakın. Ne geldiğini böyle anlıyoruz. Ya. Ya. Poliwag gelmiş Ditto'dan. Oğlum ben boşuna uğraştım lan. Ha. O zaman gençler bir öyleyse kasma mekanına gidelim. Ben buradan biraz bunun ağzını burnunu kırayım. Ee, bu arkadaşı bir Silvally yapalım. O zaman so- ondan sonra gücüne bakarız. Bayağı güçlü olacağını zannediyorum.
Değil mi reis? Evet. Ben geleyim. Evet gençler, geri geldim. Ee, zordu lan bu. Normalde tekte falan yapıyordum ben bunları. Üçün ikisini falan alıyordum ben genelde bunları ama. Bu sefer zordu. Bu sefer bir on defa falan denedim. İki tane zor aldım. Çok zordu bu sefer. Değiştirdiniz mi oğlum bunu? <laughs> Gerçi artık single player oldu ama her neyse. Ve yine yağmur yağıyor. Yağmur gitsin de. Abi Type Null'u bir alalım bir de. Type abi. Type Null. Bir yapıştır. Bu küçüldü lan. Bildiğin küçüldü lan bu. Ve multi attack. yüz yirmi üçten bu yüz power diye biliyordum. yüz yirmiymiş. Of. Of. Multi attack. Three attack var. Double edge var. Double edge'in yerine koy abi. Vay. Vay vay yavrum. Vay. Statları kaç lan bunun? Stat oba. Normal bunun hızının yavaş olması zaten. Her neyse. Çok güzel. Merhaba reis. Daha E V S'si sıfır bir de bu arkadaşı. Abi sana bir kine verelim abi. Hangi element olmanı istiyorum ben senin? Bu deneyelim bir de gençler. Test sürüşe çıkartalım. Önce bir Rayquaza çıkarıyor. Bu Rayquaza'ya kim gider? Dragon tipi saldırılar gider ama Dragon kullanmayalım. Rayquaza'ya buz da gider abi. Buz saldırısı olsun bu, değil mi? Ice. Bu değil mi? Ee, aynen Ice type. Abi şimdi mesela bunu, bunu koyuyoruz. Rengi değişmedi lan bunun hiç. Her neyse. Değişmedi hiç rengi ama elementi değişmiş olması lazım. Oğlum elementi değişmemiş. Vay. Oğlum Z Crystal mi oluyor sadece sana? Tamam bir dakika. Z Crystal de vardır. Ee, Waterium, Dragonium, Flyum, Iceum. Ha. Bak şu hepsi aynı renk gözüküyor ama her neyse. Oğlum. <laughs> Bir dakika bir dakika. Çok tuhaf bir durum var. Çalışmıyorum oğlum bende. Ben de çalışmıyorum oğlum. Bir dakika deneyeceğim. Daha buna. Abi çalışmıyor bir dakika. Niye çalışmıyorsun lan? Bir dakika. Ee, abi bir dakika, Silvally'nin türü mü var abi? Bir dakika. Bir ability'si falan mı yanlış? Bir dakika. Silvally. Abi ability'si yok ki bunun. Aa. Oğlum. Bu niye şey ya? Oğlum niye bozuksun sen?
Aa. Oğlum bozuk. Abi Silvally normalde gençler Arceus gibi, Arceus çakması diyoruz zaten biz buna. Ee, elementi vermemiz lazımdı Arceus'a verdiğimiz gibi. Bu sayede arkadaşı şey olması lazımdı. Ee, Ice'um Z verdik ya da e, Plate verdik. E, buz Plate'i verdik ya. Verdiğimiz zaman arkadaşın elementinin değişmesi lazımdı. Ayrıyeten de multi atak saldırısı da buz elementine evrilmesi lazımdı. Ve yani Rayquaza'ya da dört çarpı vurması lazımdı bu arkadaşın. Çok ilginç gençler bu arada. Acayip ilginç. Bu bayağı bir sinirlendim şu an aslında. Gerçekten üzüldüm bir de ya. Aa, o kadar bekledik Silvally olsun diye. Type Null'u bulalım diye bekledik. Silvally yaptık. Ama adam çöp çıktı lan. Aa, gençler açıklama kısmına neden böyle olduğunu yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Çünkü çok kısıtlı vaktim kal- kaldı şu an. E, Fener maçı da başlayacak şimdi. Ah. Gençler kısıtlı vaktim kaldı. E, o yüzden de e, <laughs> bitirmem lazım şimdi. E, çünkü video yetişmeyecek yoksa bugüne. Hadi gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyorum sizi o zaman. Bay bay. Seviyorum sizi. Hadi görüşürüz.